Eylül. Eylül. Ay çok yoruldum ya. Kızım neredesin? Hepinize selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün tekim, gördüğünüz gibi annem yanımda yok. Neden diye soracak olursanız annem aşağıda kardeşlerimle beraber bahçede. Kardeşlerim bahçede oynarken annem de çiçekleri suluyor. Burada mükemmel slime malzemelerini topladım ve slime yapacağım. Evet arkadaşlar, annemden gizli bir slime yapacağım. O zaman hemen başlayalım. Bakın burada renklerimiz var, dört tane. Ben dört tane renk seçtim. Arasında kaldım gerçekten bu renkleri. Bu renkleri seviyorum. Mor var burada. Mor gibi gözükmüyor. Siyah gibi gözüküyor ama mor bu. Sonra turuncu var. Mavi var. Bir de pembe var. Şimdi pembeyi eleyelim. Sonra turuncuyu da eleyelim. Hmm. Şimdi bu tıraş köpüğü eklersek lila rengi olacak. Buna tıraş köpüğü eklersek böyle bebek mavisi gibi bir şey olacak. O yüzden emin değilim. Moru çok seviyorum ya. Mor mu yapsam? Yok, bu sefer arkadaşlar mavi yapacağım. Hep mor yapıyorum. Siz de söylüyorsunuz mor rengini seviyorsun, o yüzden mor yapıyorsun hep diyorsunuz. Bu sefer mor yapmayacağım arkadaşlar. Göreceksiniz. Mavi de bence çok güzel olabilir. O zaman başlayalım. Açıyorum. Hop, açtım. Evet, ay döküyorum, hazır mısınız? Ay annem oradan gelirse arkadaşlar, yakalarsa beni. Çok kötü olur. Bakın. Ay. Ama var ya, rengi böyle okyanus rengi gibi çok güzel. Bunun içine bir de sim ekleyeceğim arkadaşlar ama az ekleyeceğim çünkü gözükmüyor yani tıraş köpüğünde. Tamam, oldu. Çıktı çıktığı kadar. Şimdi en güzel kısmı, tıraş köpüğü ekliyorum. Bir dakika, ya da ilk önce şundan mı eklesem? Aynen. Çıkar mı ki? İçine az kalmış çünkü. Bir dakika. Çıkarsa koyacağız. Bu arada arkadaşlar malzemelerin hepsini almadım. Annem vardı, böyle aceleyle hepsini kaptım ben. Böyle getirdim buraya getirebildiklerimi. Getiremediklerim kaldı. Ay. Çok hızlı olmaya çalışıyorum. Siz de fark ettiniz mi? Gerçekten. Annem gelecek diye çok korkuyorum. E, hadi ya, çıksana. Hop. Üstüme mi geldi o? Üstüme gelmiş. Tamam mı bu? Eh, çıkmıyor. Arkadaşlar sizin en sevdiğiniz renk ne? Yorumlarda yazar mısınız? Çok merak ediyorum. Hop hadi hadi. Hop, tamam. Çıktı herhalde. Yeter bu kadar bana. İlk bir karıştırayım, sonra size rengini göstereceğim. Çok güzel bir rengi olacak gibime geliyor. <gasps> Gerçekten. Bakar mısınız? Bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bunu size hemen göstermem gerekiyor.
Böyle geceliğin hani yıldızlar çıkar ya ama böyle bir sürü yıldız onlara benzedi. Çok güzel oldu. Ay çok güzel bir slime olacak. Acaba hiç bundan eklemesem mi? Çok güzel oldu çünkü bunun rengi. Ekleyeyim ya. Ay çok pofuduk olmasını istiyorum. Annem o gün pofuduk yaptı ya, kıskandım. Herkes de anneninki daha güzel olmuş dedi. Üf, benimkini niye seçmiyorsunuz? Bence ben de güzel yaptım. <laughs> Neyse. Ay. Etrafa sıçrayacak. Sonra annem buraları temizle diye bana tutturacak. İlla ki yakalayacak bugün annem beni arkadaşlar. Bu slime nereden çıktı diye soracak bence. Keşke anneme haber verseydim yapıyorum diye. Beni çiğ çiğ yiyecek. <laughs> Şimdi heh, gösteriyorum rengini. Bakın, bakın. Ay görebiliyor musunuz? Görüyorsunuzdur umarım. Orada güzel duruyor mu bilmiyorum ama buradan gerçekten de çok güzel duruyor rengi. <gasps> Baksanıza. Ay ama burada bazı şeyler kalmış. Onları halletmem gerekiyor. Şunları. Hı, neyse. Tamam, biraz daha karıştırıp şundan ekleyeceğim. Çok heyecanlıyım. Ama bunu ekleyince simler gidebilir. Ondan korkuyorum. Gidecek büyük ihtimalle de. Olsun ya. Buna da razıyım. Ama ben güzel olmasını istiyorum. Umarım güzel olur. Evet. Ekliyoruz arkadaşlar. Hazır mısınız? Şunları bir kaldırayım da fazlalık olmasın. Tek borakslar kalsın. Çünkü boraks işimize bayağı yarayacak. Umarım borakslar da yeter. Çünkü <gasps> bakın. Hop. Krema ekliyoruz arkadaşlar. Siz bana dur deyin. Hop. Dur diye de birisi. Şaka yaptım. <laughs> Duymuyorum ki ben sizi. Tamam yeter bu. Ay çok fazla mı ekledim? Evet fazla eklemişim. Ya bütün simler gidecek ya. Gitmedi aslında ama gider büyük ihtimalle. Şimdi karıştır Eylül. Ya bebek mavisi olacak, çok hoşuma gidecek ya. Öyle hissediyorum. Bakın ama rengi yine böyle beyazımsı oldu. Ben mavi istiyorum. Mavi ortaya çık. Mavi ortaya çık. Hop. Hmm, çıkmadı. Şimdi bir dakika. Hop. Ya tüm sim gitti ya. Böyle iş mi olur ya? Tüm sim gitti. Mavilik de gitti. Çok kötü bir slime oldu bu. Yani rengi kötü. Umarım şeyini güzel yaparım. Kıvamını. Üf Eylül bir şey beceremiyorsun. Bu aralar ben kötü olmaya başladım arkadaşlar. Ben kötü yapıyorum bu aralar. Annem güzel yapıyor. Anneme ne oldu ya? Annemin içine ben, benim içime de annem mi kaçtı ya? Ne oluyor? Arkadaşlar bir şeyler söyleyin. Ne oluyor?
Ay. Hadi. Hop. Karışsana sen de. Şey ya, rengi böyle bembeyaz kaldı. Aa, ben hile yapmıştım anneme arkadaşlar. Hepiniz de söylemişsiniz. Demişsiniz ki Eylül abla hile yapmak çok kötü. Biliyorum kötü ama rengi çok böyle beyaz olmuştu ya. Ben o slime'ı kendim oynayamazdım. Zaten sonradan birleştirdik de neyse. Tamam şimdi ekliyorum. Hazır mısınız? Hazır mısınız? Ekliyorum. Ay dur. Hop. Bir tanesini ekledim. Fazla gelmez herhalde değil mi? Yok be, gelmez. Ne gelecek? Hop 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 hop. Fazla gelmedi, hatta az geldi arkadaşlar. Bir tane daha koyacağım. Bakın bakın bakın. Oh elim. Elim yoruldu karıştıra karıştıra. Gerçekten. Bakın olmaya başladı. Yani e, katı olmaya başladı anlamında. Yoksa böyle asla oynanmaz. Oh hep saçlarım önüme geliyor. Hop. Bu arada arkadaşlar yeni bir TikTok hesabı açtık. Orada babamla beraber videolar çekiyoruz. Arada tek çekiyorum falan. Onu da takip etmeyi unutmayın. Şuralara bir yerlere koyacağız. Ee, Instagram adresini de takip edebilirsiniz. Orada da fotoğraflar paylaşıyorum. Aktif oluyorum. Takip edebilirsiniz. Evet bir dakika. Oluyor gibi. Olacak. Biraz daha eklersem. Hadi. Aa, çok mu ekledim? Hayır. Hayır. <laughs> Gerçekten çok zor, göründüğü gibi değil arkadaşlar. Ben biraz elimi buraya koyayım da şey olsun. Sonra heh. Şundan yapayım. Artık çıkarayım bence dışarıya. Ay şurada biraz şey kalmış, tutkal kalmış. Olsun. Şimdi ay.
Eylül. Eylül. Ay çok yoruldum ya. Kızım neredesin?
<laughs> Ya.
Eylül. Ay inanmıyorum. Eylül ne yapıyorsun burada?
Slime.
Ne? Eylül ya ne yapıyorsun bensiz? Neden bensiz yaptın?
Evet.
Beraber yapacaktık hani.
Gizli yapmak istedim.
Ya Eylül ya ben de yapacaktım ama seninle birlikte ya. Oo, arkadaşlar nasıl izin verdiniz Eylül'e ya?
<laughs> Çok güzel oldu ama bak.
Ya evet çok güzel olmuş. Bakabilir miyim? Çek ellerini.
Ya ama dur ya, daha kıvamını yapmadım.
Ya Eylül ben bahçedeydim ya.
Ya biliyorum, o yüzden senden gizli yaptım.
İşlerim vardı. Oo, Eylül bir iki dakika bekleyemedin mi beni? Neden benden gizli yaptın? Ay çok da güzel olmuş.
Ya.
Niye benden gizli yaptın Eylül? Arkadaşlar çok güzel bir slime o. Neden yaptın benden gizli söyler misin?
Ya ama ya sen çok karışıyordun bana.
Ben mi sana karışıyorum? Acaba sen mi bana karışıyorsun?
Ya anne bırak slime'ımı, ben yaptım onu.
Arkadaşlar.
Ya ben yaptım onu, bırak.
Ay ne, nasıl?
Ben yaptım onu, bırak.
Ya inanmıyorum arkadaşlar, nasıl izin verirsiniz Eylül tek başına burada slime yapmasına ya? Ben de olacağım slime'lardan.
Arkadaşlar sakın, sakın yorumlarda bana kızmayın.
Arkadaşlar slime'larda ben de olmak istiyorum Eylül'ün yanında ve ben de slime yapmak istiyorum. Ama Eylül benden gizli gelmiş burada slime yapmış.
Dur be.
Hiç de hoşuma gitmedi bu durum. Yani hepinizin bilmesini istiyorum Eylül'cüğüm. Ben de o zaman, ben de o zaman ceza olarak arkadaşlar Eylül hiç beklemediği bir anda Eylül'den gizli slime yapacağım.
Ya. Ya ama hayır ya.
Ve hangi renk bu?
Sen yapamazsın.
Yapar. Hangi renk bu?
Bebek mavisi ama kamerada şey duruyor.
Ne? Bebek mavisi mi? Bebek mavisi.
Evet.
O nasıl bir renk ya? Bebek mavisi de ilk defa duydum ben. Ben ilk defa duydum.
Bilmiyor musun?
Peki arkadaşlar, yani benden gizli Eylül'se aşk olsun Eylül ya.
Ama kamerada beyaz gibi duruyor. Ya anne bırak ya, bu benim.
Aşk olsun. Tamam biraz ben oynayayım o zaman. Çekil çekil ben oynayayım biraz.
Hayır. Hayır ben yaptım.
Benim sıla... Bak Eylül ya. Ya ben nasıl slime...
Bak anne sen pofuduk yapmıştın, senden kopya çektim.
Demek ki benim slime'larımı beğeniyorsun Eylül. Aa, içinde kalmış herhalde arkadaşlar. <laughs> Benim slime'ımı beğenmiş demek ki. Birazcık ben oynayabilir miyim? Ay ne güzel de çıtır çıtır. Birazcık oynayabilir miyim Eylül'cüm? Kalksana ne olur. Şöyle bari oynayayım senin yanında.
Anne bırak.
Arkadaşlar çok güzel bir slime olmuş gerçekten de ve kocaman olmuş ya. Kaç kutu bunu harcadın? Kaç kutu var burada Eylül?
Bir.
Bir kutudan bu kadar mı çıktı?
Şey ekledim ya, tıraş köpüğü.
Ha evet. Ben de bakayım. Aa, çok güzel kokuyor. Yok, koku nereden geliyordu?
Tamam ver yeter artık. Dur anneme bu kadar verdim.
Aa. Arkadaşlar ahtım olsun <laughs> yani. Eylül'den gizli slime yapacağım. Nerede yapacağım?
Anne o kadarı senin ha.
Arkadaşlar bana verdiği slime'a bakar mısınız? Bu ne Eylül ya? Eylül bu ne ya?
Anne git. Anne gider misin?
Ben de sana vermem ama bak bir dahaki sefere.
Yo paşa paşa verirsin.
Çok da güzel bir slime yapacağım arkadaşlar.
Ya bırak.
Ay çok güzel olmuş. Tamam arkadaşlar ben e, Eylül'e e, Eylül göreceksin sen, bunun intikamını alacağım. Ben de tek başıma gizlice Eylül'e haber vermeden slime.
Kızdın mı?
Evet Eylül çok kızdım sana. E, o yüzden Eylül'e e, bugün iftarda yemek yok. Aç bırakıyorum Eylül, iftarın uzun sürecek senin bugün Eylül. <laughs> Sana bugün iftarda yemek vermeyeceğim arkadaşlar. Olur mu sizce?
Anne.
Olur mu?
Anne kar topu savaşı yok, slime topu savaşı yapalım.
<laughs> Peki arkadaşlar ben biraz bu slime'la oynamak istiyorum. Sen istersen artık arkadaşlarına veda et. Ben biraz oynayayım.
Tamam.
Kalk buradan.
Hayır sen oynamayacaksın.
Biraz, biraz ben oynayayım ya. Çok güzel olmuş.
Neyse arkadaşlar kanalıma abone olmayı, e, bu videoyu beğendiyseniz like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın.
Daha fazla böyle bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika daha fazla böyle gizli slime'ların gelmesini istiyorsanız arkadaşlar yazın e, yorumlarda.
Sizleri çok çok seviyorum.
Bu sefer de ben yapacağım çünkü bende slime.
Hayır belirtmeyin.
Evet, intikam alacağım. İntikam alacağım senden.
Neyse arkadaşlar şuradan Instagram adresimizi takip edebilirsiniz. Onun altında da yeni açtığımız e, TikTok'umuz var. TikTok hesabımız. Onu takip ederek bizim TikTok videolarımızı görebilirsiniz. Sizleri çok çok seviyoruz. Görüşmek üzere. Bay bay.
Hoşçakalın. Bay bay.